Alplarımızı birer birer asmışlar. Ortada kimse de yok. Kim bunları yapanlar abla?
Göreceğiz. Kimsin sen? Alplar, hazır olun.
Ruh göğün dokuzuncu katında.
Kürbo ağabeyimin ruhu uçmağa vardı.
Ağabey.
Abla.
Karatekin.
Kul bunalınca dağa çıkar. Kurt bunalınca düze inermiş. Ağabeyimin acısı ruhumu bunalttı. Ben de dağlardan indim ki düzde intikamımı alayım.
Ama bırakmamışsın hala bu adetleri. Biz ağabeyimizi Müslüman duasıyla gömecektik.
Gömün. İstediğiniz gibi gömün. Bundan sonrası gayrı sizindir. Herkes kendi dinince dinlensin. Ben kendi inancımla uğurladım abimi uçma.
Alplarımızı neden öldürdün?
Alp! Nerede? Nerede Alp? Hani? Hani nerede? Bunlar! Bunlar mı? Bunlar mı Alp? Sen bunlara Alp mı dersin? He? Beyini koruyamayana Alp mı denir? Bunların yeri kızıl cehennemdir. Leşlerine kargışlar yağsın. Benim Alplarım var. Bize yeter bacım. Sen merak etme.
Asıl sen niye Nurettin Zengi'yi öldürmedin?
Güya kendilerinin yapmadığını söyler. Tahkikat yapacakmış. Ben de o sırada bütün beyleri toplayacağım. Asıl savaş o zaman başlayacak.
Benim bu yalın kılıcım bir ordu kuvvetindedir. Bundan gayrı intikamımız için senin buyruğundadır.